Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir duyuru yapayım istedim. Yani uzun zamandır bana Discord, Discord, Discord deniliyordu. Hani ben de çok Discord'u bilmediğim için daha önce açma gereği duymadım. Bir de işte zaten biliyorsunuz Reptula.com forumumuz var. Hani forumumuzda zaten her zaman bilgi kaynağı devam edecektir. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü o hani bizim torunlarımıza belki miras kalacak bir emanet olacak. Ve ben bunu elimden geldiğince sürdüreceğim. Ama onun dışında da Discord'da böyle çabuk ulaşım veya muhabbet, sohbet, tanışma vesaire için güzel bir sunucu oluşturduk. Şu an 200 kişiyi falan buldu sunucumuz. Ve güzel gidiyor orası da gerçekten. Hani sohbet kanallarımız var. İşte fotoğraf paylaşım kanallarımız var. Biraz yavaş yavaş da düzen oturacak aslında. Şu anda da ben de çok daha bilmiyorum. Ama bilen arkadaşlarımız var. Reptula'dan devam eden arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte güzel bir sunucu oluşturmaya devam ediyoruz. Oraya da sizi bekliyorum. Bu video onun için de aşağıya linkini bırakacağım ben. Hatta yukarıya da bırakırsam yukarıya da bırakırım. Oradan tıklayıp sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli yarışmalar, ödüller vesaire de yapabiliriz zamanla burada. Onu da buradan söylemiş olayım. Oh. Bugün zaten bayağı bir video çekiyorum da. Bunu da aradan çıkartayım dedim ya. Duyuru yapmış olalım yani. Çünkü Discord'daki arkadaşlar duyuru da yapın dedi bana. O yüzden yaptım yani sırf. Hadi. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hatta şu anda da yazıyor arkadaşlar. Saat 1.12 olmasına rağmen bayağı aktif gidiyor sunucu. <laughs> Ne konuşuyor bilmiyorum şu an ama.